Sigma Matematik'e hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir süredir ikinci dereceden denklemlerle ilgili hem öğretici sorular hem de özel sorular çözüyorduk. Ancak bu konunun içerisinde müstakilen geçen karmaşık sayılar var ve bazen karmaşık sayılardan sadece bu konuyla ilgili sorular gelebiliyor. Bu soruların bazıları da öğrencileri zorlayabiliyor. İşte bu sahada zorlanan öğrenciler için birbirinden güzel dört tane soru seçtim. Şimdi bunların çözümünü yapacağım. Sorularımız Ergi Yayınlarından ve ilk sorumuz şu şekilde. Z bir karmaşık sayı olmak üzere yıldızladığım şekilde bir ifade veriliyor. Buna göre Z ile bunun eşleniğinin çarpımı sonucunun kaç olduğu soruluyor. Şimdi ifadeye dikkat ederseniz sol tarafta kuvvet olarak yedi var. E biz zaten Z'nin kaç olduğunu bilmiyoruz. Bir de bunun yedinci kuvvetini almak oldukça zor olacak. Hatta neredeyse imkansız olacak. O zaman başka bir yaklaşım sergilememiz gerekiyor. Şöyle düşünelim. Sol tarafta kuvveti yedi olan bir ifade olsun. Sağ tarafta da eğer kuvveti yedi olan bir ifade oluşturabilirsem böylelikle bu denklemin kuvvetleri olan yedileri götürürüm ve sadece tabanları birbirine eşitleyerek soruyu çözebilirim. O halde şöyle düşünüyorum. Acaba burada bulunan i'nin üzerine yedi koysam ne olur? Bakın i üzeri yedi üstünün dört küçüğü olan i üzeri üçe eşittir. O da eksi i'ye eşittir. Halbuki bizim neyi elde etmemiz lazımdı? İ'yi. O zaman i üzeri yedi sayısı i'ye eşit değil. Ben de o zaman bu eksi i'yi düzeltmek için i üzeri yedinin önüne bir tane eksi koyarım. Böylelikle bu artı i olmuş olur. Hatta buradaki eksiyi bir parantez yardımıyla içeri alırım. Sonuçta yine buradan artı i çıkar. O halde ben i gördüğüm yere eksi i'nin yedinci kuvveti yazabilirim. Hemen sağ tarafta devam ediyorum. Z eksi bir artı i'nin yedinci kuvveti eşittir eksi i'nin yedinci kuvveti olur. Az önce de belirttiğim gibi bu eşitlikte artık yedilerden kurtulabiliriz. Tabanları birbirine eşitleyecek olursak e, z'nin yanında bulunan sayıları öbür tarafa gönderdiğimde bir eksi iki i oluşur. Bir de bize z'nin eşleniği lazım. Bunun için imajineri ters işaret yaparız. Sayıyla eşleniğini çarparken bir eksi iki i çarpı bir artı iki i, iki kare farkı olduğu için birincinin karesi eksi ikincinin karesi derim. Bu da buradan bir eksi dört i kare yapar. İ kare de eksi bir olduğu için bunu artı yapar. bir artı dörtten beş çıkar. Hatta ben size burada bir şey söyleyeyim. Eğer çarpılan sayılar eşlenikte ise mecburen dağıtırız. Ama birbirinin eşleniği olduğu zaman buradaki i kare eksiyi artı yapacağı için kısaca Bu ifadelerden herhangi birinin katsayıların karelerini alıp toplayabiliriz. Söz gelişi birinci ifadede birin karesi ve eksi ikinin karesi olan dördü yazarız. Ve direkt toplarız ve buradan sonucu beş olarak buluruz. Bu da bizim pratik yöntemimiz. Şimdi artık ikinci soruya geçebiliriz. Soru şu şekilde. Z bir karmaşık sayı olmak üzere imajineri sıfırdan farklıymış. Z'nin küpü sekiz olduğuna göre aşağıda verilen ifadenin eşitinin kaç olduğu soruluyor. Şimdi bizim bu ifadeyi bulmadan önce yukarıdaki ifadeden yararlanarak aşağıdakini bir elde etmemiz lazım. Çünkü Z'yi bilmiyoruz. Şöyle yapabiliriz. Z'nin üzerinde bir küp gördüm. O zaman sekizi de hemen sol tarafa ikinin üçüncü kuvveti şeklinde atayım. Böylelikle küpler farkı oluşur. Küpler farkını nasıl hallediyorduk? Sayıları birbirine çıkartıyorduk. Çarpı birincinin karesi, ikisinin çarpımı artı ikincinin karesi diyorduk. Eşittir sıfır. Bu çarpma işleminin sonucunun sıfır olması için ya buranın sıfır olması ya da buranın sıfır olması lazım. Ancak eğer burası sıfır olursa z eşittir iki olur. E, Z sayısının bu durumda imajineri e, sıfır i olur. Yani imajineri sıfır olmuş olur. Halbuki soru gereği bu yasak. Yani böyle bir eşitlik yokmuş. O zaman şu kısım iptal. Denklemin sıfır olmasını sağlayan kısım sağda bulunan e, çarpan olacak. O zaman bu çarpanı sıfır eşitliyoruz. Z kare artı iki z artı dört eşittir sıfır. Şimdi burada şöyle bir duraksayalım. Buradan ben eğer z'yi bulup getirip z artı birde yerine koyarsam altıncı kuvvetini bulabilirim. Ancak dikkat ederseniz bunu çarpanlarına ayırmak biraz zor görünüyor. Hiç burada z'yi bulmaya çalışmayayım. Biraz düzenleme yapayım. Acaba şu iki ifadeden yararlanarak tam kare ifade oluşturabilir miyim? Bakın z kare yazdım. Buraya da iki z yazdım. Şu ortada bulunan sayının yarısının karesi yan tarafta olsaydı şu ifade z artı birin karesi olacaktı. E ancak burada ne var? dört var. dörtten bir kopardık. Yanına da üç ekleyebiliriz. Bu durumda parantez içerisindeki ifade z artı birin karesi olur. üçü de öbür tarafa gönderirsem eksi üç olur. Peki neden öbür tarafa gönderdim? Bakın bizden ise istenen ifade z artı birin altıncı kuvvetiydi. Ben de z artı birin karesini oluşturdum. Hiç z'yi bulmama gerek yok. Oluşturduğum bu ifadenin bir de küpünü alırsam z artı birin altıncı kuvvetini oluşturmuş olurum. Peki z artı bir de zaten eksi üçtü. O zaman bunun küpünü almamız yeterli. Cevap buradan eksi yirmi yedi çıkacak. Benzer mantıkla bu soruyu çözmeye çalışalım. Z iki i'den farklı olmak üzere z küp artı sekiz i'nin sıfıra eşit olduğu söyleniyor. Buna göre z karmaşık sayılarının farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi z'yi bulmak için bize verilen bilginin peşine düşelim. Yıldızladığım şu ifadeye dikkat ederseniz z'nin üzerinde küp var. Eğer yanında bulunan ifade de bir sayının küpü şeklinde yazılabilirse küpler toplamı veya farkından yararlanabiliriz. Şöyle düşünelim. Buradaki sayı sekiz i. sekiz i'yi küpe nasıl dönüştürebiliriz? Buradaki sekiz sayısını ikinin küpü şeklinde yazabiliriz. Yanında da i olduğunu düşünün. iki i'nin küpü sekiz i küp yapar. İ küp de eksi i'di. Bu da buradan eksi sekiz i oldu. Bakın iki i'nin küpü bize artı sekiz i değil eksi sekiz i'yi verdi. O zaman bizim bunu artılaştırmak için ikinin yanına bir de eksi koymamız lazım. Böyle yaptığım zaman eksi eksiden artı sekiz i'yi elde edebiliriz. O zaman artık sekiz i'yi gördüğümüz yere eksi iki i'nin küpü yazabiliriz. Z küp artı sekiz i yerine eksi iki i'nin küpünü yazarız. Onu da şu şekilde yazdık. Eşittir sıfır oldu. Küpler farkı z eksi iki i çarpı. Burada eksiyi kullandıktan sonra yan tarafta hep artı kullanıyoruz. Biliyorsunuz bunu. Ne olacak? Z'nin karesi artı iki i çarpı z artı iki i'nin karesi dört i kare yapar. İ kare de eksi bir olduğu için buraya eksi dört yazabilirim. Eşittir sıfır. Bu çarpımın sıfır olabilmesi için ya buranın sıfıra eşit olması ya da buranın sıfıra eşit olması lazım. Ancak birinci ifadenin sıfıra eşit olamayacağını soru bize söylemiş. O zaman ikinci ifadeyi sıfıra eşitleyelim. Yine aynı mantıkla acaba burayı tam kare yapabilir miyim diye düşünüyorum. Bakın z kare zaten var burada. iki i çarpı z var. Bu ifadenin yarısının karesinin yanına ekliyorum. iki i'nin yarısı i oldu. Karesini aldım. İ kare oldu. Bakın i kare zaten eksi birdi. Halbuki buranın eksi dört kalması lazım. O zaman yanına eksi üç koyarım. Eşittir sıfır derim. Şu durumda şurası z artı i'nin karesi olmuş olur. Bu da buradan üçe eşit oldu. Z'yi bulmak için kareden kurtulmak istiyorum. Bunun için her iki tarafın kökünü alıyorum. Bu durumda z artı i kök üçe eşit olabileceği gibi z artı i eksi kök üçe de eşit olabilir. Z buradan kök üç eksi i veya eksi kök üç eksi i olabilir. Kök üç eksi i'den eksi kök üç eksi i'yi çıkartırsak buradan iki kök üç gelir. Çünkü i'ler birbirini götürür. O zaman cevabımızın ya iki kök üç ya da eksi iki kök üç olması lazım. Burada iki kök üç olduğu için cevabımız D olacak. Son sorumuz şu şekilde. Z bir karmaşık sayı olmak üzere bize şöyle bir ifade veriliyor. Bu ifadeye göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor.
Bu denklemi çözüp z'yi bulabilmemiz için öncelikle kareköklerden kurtulmamız lazım. Bunun için her iki tarafın karesini alalım. Bu durumda birincinin karesi artı ikincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakın z ile eksi z'yi çarparsam eksi z'nin karesi yapar. Sağ taraf birincinin karesi çarpımların iki katı artı ikincinin karesi. Tabi buradaki i kare dediğimiz sayı eksi bir. Birazdan döneceğiz ona. Hemen buradaki eksi z ile artı d'yi götürelim. Geriye iki karekök içerisinde eksi z'nin karesi eşittir sekiz eksi altı i oldu. Çarpı ikiyi karşı tarafa bölü diye gönderirsek sekiz altı sekiz eksi altı i'yi ikiye böldüğümüzde dört eksi üç i yapacak. Şimdi burayı kökten kurtarmak için ufak bir düzenleme yapalım. Bunun derecesi iki olduğu için içeri negatif olmaması lazım. Bu yüzden buradaki çarpım durumundaki eksi bir yerine i kare yazabilirim. Bu durumda i kare z kare şeklinde dönüşmüş oldu. Tabi bunu dışarı çıkaracağım. Dışarı çıkarken hani mutlağı alarak çıkartıyorduk ya, çünkü derecesi çiftti. O zaman iki türlü çıkacak bu. Birincisi bu z çarpı i diye çıkabilir. Veya z çarpı eksi i diye çıkabilir. Eksiyi başa attım. Bu da buradan dört eksi üç i yaptı. Artık z'yi bulmak daha kolay. Öbür tarafa i'yi bölü olarak gönderiyorum. Hatta her bir terimini ayrı ayrı i'ye bölelim. İşimiz daha da kolay olur. üç i'yi i'ye böldüm. Şimdi payda da i varsa kurtulmak lazım. Bunu i ile genişletirsem buradan z bir dört i bölü i kare olur. O da eksi dört i olur. üç i ile i'de de buradaki i'ler birbirini götürür. Buradan eksi üç çıkar. Peki diğerine bakalım. Burada z'yi yalnız bırakacağız. O zaman eksi i'yi karşıya gönderelim. dört bölü eksi i eksi üç i bölü eksi i. İşlemleri biraz dikkatli yapmamız gerekiyor. Buradan dört bölü i eksi dört i çıkmıştı. O zaman bu da kaç çıkacak? dört i. Buradaki eksi eksiyi götürecek. İ ile i'yi götürecek. Geriye buradan artı üç kalacak. Şimdi buna göre z'nin alabileceği iki farklı değer oldu. İşte bu değerlerden birinin z bir, diğerinde z iki olduğunu soru zaten bize söylemiş. Şimdi öncüllere bakalım. Bunların reel kısımlarının çarpımının eksi on altını söylüyor, olduğunu söylüyor. Biri eksi üçtü, öbürü de artı üç. Çarpımı eksi dokuz yapar. Bu yanlıştır. İkincisinde ise z bir z ikinin ters işaretlisidir diyor. Peki z bir buyken bunun ters işaretlisi ne? Eksi dört i eksi üçtür. Gerçekten verdi mi? Verdi. O yüzden ikincisi doğrudur. Üçüncüsü imajiner kısımlarının eşit olduğunu söylüyor. İmajiner yani i'li kısımlar. Birinin i'li kısmı dört iken öbürü eksi dört oldu. O zaman üçüncüsü yanlış oldu. Cevap yalnız iki çıktı. Evet, sorularımız şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.